İkinci Dünya Savaşı'nda drone kullanıldığını biliyor muydunuz? Ancak bu dronlar güvercindi. Güvercinler İkinci Dünya Savaşı'nda füze G P S sistemi olarak kullanılmıştı. Günümüzde kullanılan dronların yerine bu güvercinler vardı. Evet, sizlere bu durum hayli ilginç gelebilir ancak eski zamanlarda haberleşme maksadıyla da kullanılan güvercinler İkinci Dünya Savaşı'nda bir çeşit füze G P S sistemi olarak kullanılmıştı. Nasıl mı? bin dokuz yüz kırk dört yılında İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman gemilerini vurmaya çalışan A B D, gemilerin hızlı hareket etmesi sebebiyle vurma işleminde başarısız oluyorlardı. Eğitim bilimci ve bilim adamı Burrhus Frederic Skinner güvercinleri kullanarak gemileri sürekli hedefte ve kontrol altında tutmayı önerdi. Buna göre güvercinlere ilk olarak önlerine konan ekrandaki beyaz bir noktaya gagasıyla her dokunduklarında ödül alacakları öğretildi. Sonra biraz daha zorlaştırdılar ve beyaz noktalar hareket etmeye başladı. Bu kez hareket halindeki beyaz noktalara gagasıyla doğru bir şekilde dokundukları anda ödül alabiliyorlardı. Bu eğitimi tamamlayan güvercinlerin bu kez gagasına elektrikli bir tertibat yerleştirildi ve savaş gemisine doğrultulmuş dürbünün önüne koyuldular. Güvercin dürbündeki nokta gibi duran savaş gemisini gagalayarak tertibatı sürekli gemiye yönlendiriyor, böylece gemi sürekli hedefte kalabiliyordu. İşte Skinner'ın bu çalışması ilk güdümlü füzelerin de temelini atmış oldu. Tabii ki güvercinler sayesinde. Bu proje savaş esnasında kullanılsa da yetkililerce güvercinlere güvenmenin akıl dışı olduğu düşünüldüğünden bir süre sonra proje rafa kalktı. Savaşın bitiminin ardından bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bu proje tekrar geliştirilmeye çalışıldı. Ancak zaman içinde elektronik ve iletişim biliminin gelişmesiyle güvercinlerin kullanılmasına da gerek kalmadı. Yine de ilk kez füze G P S sistemi olarak güvercinlerin kullanılması da tarihteki yerini almış oldu.